Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlarım. Ben Sefa, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlar. Evet dostlar, bugünkü videomuz Ankara Altın Park'ta gerçekleşmiş olan kuş yarışması ve kuş fuarında 11. Atatürk Kupası dostlar. Şu an 2021 yılının Ekim ayında gerçekleşiyor bu dostlar. Şimdi biz buraya geldik, ne var ne yok bir gözlemleyeceğiz sizler için. Şimdi dostlar arka kameraya geçip videomuza başlayalım. Herkes baştan başladı büyük ihtimal, diğer arkadaşlarım Biyolog Kuş Evi, Hayatım Hayvanlar kanalı. Onlar baştan başladı, ben sondan başlayacağım. Dostlar sonda Kuiko'nun ürünleri var. Nekton, Kuiko burada bu ürünleri satıyorlar. Yani tanıdığım yerlere gireceğiz, sohbet edeceğiz. Tanımadığım yerlere de şöyle göz geçirip gideceğiz arkadaşlar. Gelelim buraya. Burada orijinal mama var. Orijinal mamayı da sizlere gösterelim. Kullanmak isteyenler tabii ki kullanabilirler, alabilirler. Orijinal mama dostlar.
Tamam abi.
Gördüğünüz gibi gelelim buraya. Burada Akyol Kardeşler'in standı var dostlar. Akyol Kardeşler'le daha önce bizim alışverişimiz oluyordu tabii ki. Akyol Kardeşler de yok yok arkadaşlar, onu da söyleyeyim. İstanbul'da çok büyük bir firma, öyle diyelim. Herhalde iki tane bayisi var İstanbul'da da. Akyol Kardeşler'de yok yok arkadaşlar. Açık ve net bunu söylüyorum size. Yani kanarya için, muhabbet kuşu için, paraketler için her şey var. Tabii ki buradaki fiyatlar fuara özel fiyatlar. Her zaman bu fiyatlarda olmuyor. İstediğinizi alabiliyorsunuz. En azından biz sizlere gösterelim. Bu videoyu yetiştirmeye çalışacağız ama yetiştiremezsek de artık ne olmuş ne bitmiş sizlere onları göstereceğiz dostlarım. Burada güzel bir taşıma kafesi var bakın. Yine aynı şekilde burada çok otantikler. Gayet güzel ürünler var Akyol Kardeşler'de. Şöyle sıradan devam edelim. Yine Akyol Kardeşler'in vitamin ve takviye ürünleri var. Versele Lega'nın ürünleri var. Naturel'in ürünleri var. Akyol'un kendi ürünü var. Burada Rönfright'ın ürünleri var dostlar. Bu ürünlerin birçoğu da bende de var. Bilginiz olsun. Fiyatlar fuara özel, dediğim gibi fuara özel fiyatlar. Yani 2-3 gün sonra sitesinden almak isterseniz aynı fiyatlar olmayabilir. Onu da belirtelim.
Şimdi de bir daldarı standındayız. Kafkas daldarı. Abi merhaba, kolay gelsin. Arkadaşlar bu ürün benim geçen yıl biliyorsunuz, yani büyük ihtimal 1 tona yakın sattığım daldarının birebir aynısı.
Kesinlikle aynı tohum.
Çok güzel. Bu arada merhaba abi, kendimizi biraz tanıtalım.
Merhabalar. Ben Erdem Uslu, Kafkas Dalları yöneticisiyim.
Şöyle, evet.
Kafkas Dalları yöneticisiyim. Manisa Soma ilçesinde üretim yapıyoruz. Tamamen organik, kendi üretimimiz bir ürün. 80 dönümlük bir arazide işlem görüyoruz. Doğal. Ben de aynı zamanda kuş üreticisi olduğum için 15 seneden beri finch kökenli bir üretimhanem var. Bu olaya da kuşlarımı maalesef kaybetmemle girmiş oldum. Çünkü tamamen doğal, kendi yemimi üretmek ve bunları insanlarla paylaşmak istedim. Gördüğünüz ürün Fransızdır. Fransız anjiyo diye geçer. Dökülme yapmayan, sıkı, doluluk oranı %99 diyebileceğim bir üründür. Birinci sınıf olarak geçer. Burada fuara özel paketleme sistemimizi yaptık. Herkesi standımıza bekleriz. Ürünlerimizi görsünler isteriz. Değerlendirsinler. Çünkü bir ürünü inanın elinize alıp görmek ona vereceğiniz değeri farkındalığını yaratıyor. Ya kısacası bu şekilde bahsedebilirim yani ürünle ilgili.
Arkadaşlar şimdi şunu da belirteceğim. Az önce Biyoloğun Kuşevi Tamer Kılıç hocam da video çekti. Biz de çektik. Orada da güzel şeylerden bahsettiler. Şimdi şunu belirtelim. Daldarının irisi mi makbuldür, ufağı mı? Şimdi bu tartışmalıdır her zaman. Onu abim de karşımdayken söyleyeyim. Arkadaşlar ben ufağını tercih ediyorum. Yuvalıklara günlük atıyorum. Şimdi muhabbet kuşu irisini de bir günde bitiriyor. Ufağını da bir günde bitiriyor ama öğün olarak ufağa vermek daha iyidir. Doğru bilinen yanlışlar var.
Kesinlikle var.
Daldarı da her zaman ideal boy ufak ve orta boylardır. Büyük boylar tabii ki salmada kuşlarınız varsa oraya bir tane atarsınız, geçersiniz.
Bir papağan salması olabilir.
Tabii tabii.
Yani burada zaten
Evet. Ben tutayım abi.
şöyle izah edeyim. Zaten burada biz Türkiye'de bu ürünle ilgili bazı düşünceleri hala kıramadık. Yani müşteri portföyü çok geniş, şöyle geniş derken birisi gelir size ürününüz çok küçük der. Birisi geliyor size ürününüz çok büyük diyor. Yani burada bir standart oluşturamıyorsunuz ve siz üretimhanede üretim esnasında tarlada daha kaliteli, daha iyisini, daha büyüğünü diye artık kafayı buraya yormaya çalışıyorsunuz. Halbuki bu ürünün asıl hedefi ince kabuklu olması ve yavru gelişimindeki protein değerlerine nazaran doğru orantıla bunu ürünü kullanmak. Bu da aslında yuvalıklara verilen Ufak taneli, yani ufak yapılı ürünlerin kullanımıyla söz konusu oluyor. Evet. Büyük koymak burada inanın fazla bir sarfiyat da olabiliyor. Hayvan onu pisliyor. Dışkıyla bir yuvarlanma söz konusu olabiliyor. Yani tüketimi biraz daha uzun sürdüğü için hani burada bunlar gibi olumsuz şeylerle karşılaşılabiliyor. Ama siz ufak boylu yuvalığınıza girebilecek bir şekilde ürünü yavrulu hanenize attığınızda zaten anaç takımınız yavruluğun içerisinde tüketmeye başladığı için otomatikman yavrularınızın ilk gözlemlediği faaliyet olmuş oluyor. Ve yavrular da yavaş yavaş zaten yeme düşmeye başladığında kolayca kırılıyor. Çünkü ince kabuklu olduğu için bir an önce kırmayı öğreniyor ve protein değeri yüksek ürünle karşılaşıyor. Bir an önce kesinlikle.
Böylece besleyici oluyor tabii. Teşekkür ediyoruz. Biz videomuza devam ediyoruz. Size de hayırlı satışlar diliyoruz. Görüşmek üzere. Sağ olun. Beautiful Food mama var. Burada yani benim adını duyduğum mama Love diye bir maması var arkadaşlar. Şimdi bu mamanın etrafımda duyduğum kadarıyla kuşlarınızın üremesini teşvik ettiğini herkes söylüyor. Üreme içgüdülerini, dürtülerini artırıyormuş. Bilginiz olsun. Her türlü çeşidi var. Biraz çeşitlerden bahsedebilir misiniz bize? Yani hangi tür mamalarınız var? Love'ı övdük, onu biliyorum.
Aynen, lav zaten Türkiye'de tartışılmaz bir mamadır.
Evet, kurtlu, ballı.
Kurtlu polenli mamamız var. Kurtlu ballı polenli.
Evet.
Protein değeri oldukça yüksektir. Yavru gelişiminde, kas, iskelet, tüy yapısında oldukça etkili bir mamamızdır. Best kuru mamamız var. Bu da yine içerik olarak oldukça doğal ve muhteşem bir içeriğe sahiptir. Özellikle kanarya üreticileri için biçilmiş kaftandır. Best kuru mamamız özellikle öneriyoruz. Ballı yumurtalı mamamız var yine. Tahıl ağırlıklıdır.
Evet, yani çeşidi fazla.
Genel, evet, bunlar genel kullanım mamalarımız. Meyveli mamamız var. Bu gerçek meyve parçacıkları, hatta az önce ağzıma attım portakallısını.
Evet. Evet.
Gerçek meyve parçacıkları içerir. İçerik olarak o da çok güzeldir. Büyük türler için özellikle ideal bir mamadır.
Evet, burada da elle besleme mama, şurada pardon hemen.
Elle besleme mamamız. Yumurta kabuğumuz %100 yumurta kabuğundan oluşmaktadır. %90 üzerinde kalsiyum içermektedir. Yumurtlama sürecinde, kuluçka sürecinde anaçların yıpranmasını engeller. Elle beslememiz yine %100 doğal içeriklerle hiçbir katkı maddesi içermeden hazırlanır.
Evet.
Yavru gelişiminde bu da oldukça etkilidir.
Evet. Evet arkadaşlar, Beautiful Food mamamızın bulunduğu standdaydık. Kendisine çok teşekkür ediyoruz ablamıza.
Ben teşekkür ederim. Ankara temsilcisi Hicran Suluver.
Hayırlı ve Ankara temsilcisi Hicran Sulu.
Evet.
Kendisine de Facebook'ta var mı? Evet.
Evet, Hicran Sulu olarak
Hicran Sulu olarak Facebook'tan ulaşabilirsiniz. Evde Muhabbet YouTube kanalı olarak biz sevdiğimiz insanları ve markaların reklamını yapmaya devam ediyoruz dostlar. Kendilerine de hayırlı ve bereketli satışlar diliyoruz. Evet dostlar, şu anda da Probiotic Bird'ün standına geldik. Biliyorsunuz sıvı ve canlılar için bakteriler, yani yararlı bakteriler ve karşımızda
Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz.
<laughs> biyoloğun kuş evi Tamer Kılıç hocam. Evet arkadaşlar, sağ olsun Tamer Kılıç hocam Ankara'ya geldi. Onu karşıladık güzelce. Buraya geldik, ilk işimiz. Tabi burada birazcık zaman geçirdik ve şu anda herkes yani temsil ettiği ürünlerin yanında çoğunlukla. Az önce de Flyvet ürünün yanındaydık, standın yanındaydık. Şimdi Tamer hocam Probiotic Bird ile ilgili bize birkaç bilgi verecek. Ben öncelikle şunu söyleyeceğim. Probiotic Bird sıvı probiyotik olarak benim bir numaralı tercihim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bakın, sıvı probiyotik olarak söylüyorum. Tavsiye ederim. Sizlere de kullanmanızı gerçekten öneririm. Ve şimdi söz Tamer hocamda.
Şimdi ben önce biraz kendimden bahsedeyim, mikrofonu da alayım. Tamer Kılıç, 33 yaşındayım. Rize'den geldim. Sağ olsun Sefa Hocam bugün beni terminalden aldı. Muhabbet kuşu üretimiyle uğraşıyorum. Aynı zamanda Sultan Papağanı üretimiyle uğraşıyorum. Az miktarda. Biyoloğun Kuşevi YouTube ve Instagram sayfalarının sahibiyim. O videoları çeken kişi benim. Kanatlı uzmanıyım. Yaklaşık 1,5-2 senedir de Probiotic Bird sıvı probiyotiğin Karadeniz bayiliğini yapıyorum. Hem toptan hem perakende satışını yapıyoruz. Kendimin de kullandım. Aynı zamanda satış pazarlamasını yaptığım bir ürün. Ama konuyla alakalı birkaç bilgi vermek istiyorum Probiotic Bird ile alakalı. Arkadaşlar bu ürünün raf ömrü çok önemli. Kapak açıldıktan 6 ay içerisinde ürünü tüketmenizi tavsiye ediyorum. Ve güneş görmeyen serin bir yerde muhafaza etmeniz çok önemli. Uzun ömürlü olması açısından. Bu arada yeni ambalajlar beyazdı. Eski ambalaj buydu arkadaşlar. Bunu özellikle koyduk hani tanısınlar diye. Bu yeni ambalajı biraz daha böyle turkuaz mavisi, Türk rengine döndürdük. Bence gayet güzel oldu. Biraz göz alışmamışlık olabilir ama zamanla insanlar alışır. Önemli olan ambalaj değil, ürünün içeriği ve kalitesi, kullanım koşullarıdır. Ürün gayet güzel, performanslı bir ürün diyelim. Sefa Hoca'ya standımızı ziyaret ettiği için ayrıca teşekkür ediyorum. Devamında bir çay sigara yaparız herhalde Sefa Hocam.
Çay yaparız da gerisini yapamayız hocam artık. Arkadaşlar biliyorsunuz malum korona hastalığından sonra ben Tütün ve tütün mamullerinden uzaklaştım.
Maalesef.
Çok da mutluyum maalesef diyor ama <laughs> gerçekten güzel ama çay kahve her zaman varım.
Tabii.
Hocam teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Probiotic Bird sıvı probiyotin standından şu an ayrılıyoruz. Kendilerine hayırlı ve bereketli satışlar diliyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Dostlarım, bu videomuzu bölüm bölüm çekiyoruz malum. Birinci bölümün sonuna geldik. İkinci bölümün gelmesini tez zamanda istiyorsanız lütfen kanala abone olun. Emeğimi karşı olarak videolarımı beğenin ve en azından bir maşallah yazmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.